Canı yoktur ya bak dibinde patladı iki tane bomba.
Patladı aynen.
Helal.
Helal.
Abi baygınımı çekin o benim.
Bu bizim tepe çökebilir ya. Benim olduğum tepe gelebilir.
Onların
Tamam böyle.
Yani tepeye de dikkat edin ha.
hepsi alan dışı Yunus aynen.
Yani güvenmeyin yine.
Evet orası da fena.
Benim olduğum taraf sağ. Adam çok açık.
Orası alan dışı da. Bak şunu yine de cover olarak bırakıyorum.
Smoke atıp size geleceğim.
Bayılırsan ağaca geçersin. Ah geldi bak.
Bak gelmiş gelmiş dediğim yerde bak şurada.
Enemies ahead.
Sağda var ha. Solda tek, sağda en az iki var.
O baygın.
Baygın o.
Sol baygın mı? Tamam, sağ en az iki var.
Sol baygın.
Sağ en az iki.
Atacağız bombaları.
Bombalıyorum, bir tane bomba yapıştırıyorum.
Onun da canı yok sağdakinin. Sağdakinin canı hiç yok ha. İki tane eşit gibi orası.
Alan oraya verdi ha.
Biri sola mı geçti?
Beyler dikkat. Benim bu bombaya bir şeyler olur gibi. Hadi. Yapma be.
Baygın aldım ben.
Solda var mı adam? Şöyle smoke atıp yaklaşacağım.
Soldaki.
Orayı almak lazım. Orayı almak lazım beyler.
Adam orada. Kayada. Adam kayada.
Supportlasanıza. Kanka.
Bak şu kayada adam var.
Ufuk. Ufuk support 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 support.
Watch out.
Abi o kayada adam var.
Tamam.
Bomba atıyorum oraya.
Ben de bomba attım bir tane.
Aynen tam arkasında kanka.
Bomba yedim.
Abi kilise görürse mahveder bizi ha.
Ay aynen lan.
Kayada da olmayabilir adam ha.
En sağda kaydı adam vardı. En sağda.
Abi nereye gidebiliriz ki şu an? 29 saniye.
Nasıl gideceğiz? Beyler.
Abi araba karabarı.
Şurası şurası. Bak işaret bak atıyorum sisleri. Şu alt kısım var ya kiliseye.
Araçla mı gidiyoruz?
Aynen kiliseye doğru yaklaşacağız. Yapacak bir şey yok.
Evet tamam, marklarını çekeceğim ben.
Adam orada bak adam orada.
Boost var mı ya?
Tut bir tane var bende. Gel abi.
Versene be. Kanka Memo. Sen soldan bunların arkasından mı gelsen acaba kanka en son?
Kanka. Bakıyorum ben şunlara da.
Smoke'ladığın yer alan mı? Oraya cover atıyor.
Aa.
Adam burada önümde. Baygın oynayın abi buraya.
Oyna sola.
Help.
Arka çıkacak, arka çıkacak.
Ben buraya geçeceğim abi.
Bak iki kaldı iki kaldı.
Enemies ahead.
Alan burası. Biri baygın beyler. Ne o bombası önünde taşta vardı kanka.
Önümde önümde önümde.
Tek kaldı. Al şunu. Molotov bıraktım. Al şunu kanka.
Abi hemen önümde.
Ersin abi.
Mehmet abi hemen önümde, yakın. Çok yakın. Bomba atıyorum.
Beyler yukarı oynadık abi biz.
Arkada da var kanka. Arka bizi direkt görüyor.
Ya
Oraya gelsek bizi
Tamam bir
biri kaldı. Tek tek.
vurur ya.
kaldı bir. Bir kaldı.
Ersin abi tek kaldı.
Bekle. Şöyle biraz bu tarafa bu tarafa. Biraz sol biraz sol.
Bro.
Hayır, biraz vurdum ona da.
Yunus bekle.
Tamam.
Ha, o şeyde senin ilk adam bitirdiğin yerde.
Bombası yok herhalde abi.
Olması yok.
Bizi 4 sanıyordur büyük ihtimalle. 17 saniye Mehmet abi.
Baygınları al abi.
Aa, molotof attı. Geçir mi? Yok, geçmedi.
Koş önden koş önden. Soldan gitsene.
Oynuyor oynuyor, bizi oynuyor.
Bir saniye abi. Kit döneyim.
Neyse tamam gitme gitme artık.
Mehmet abi ben bir kit basacağım.
Baygın var da burada. Kanka buraya oynamamız lazım.
Hani baygını tutuyor olabilir abi.
Ay dönemedim.
Aynen.
İki sistem kaldı abi.
Helal.
Ben de orada.
HS'si var. HS'si var UMP ile.
Helal.
Hey çarpı süper.
Oy çok güzel, çok güzel.
Kafa kafa kafa.
Helal takım, helal takım. Kanka oyun var ya deli kasıyor.
Huh.
Hareket edemiyorum. Ben oyunu kapataç yapacağım.
Tamam tamam.
Çok uzun süre oynadığımız için olabilir.
Aynen. Bende de öyle kastı ya.
360 UC'lik bir sandıktasın ya.
Kaç kilimiz var?
Böyle bir girelim bakalım.
5, 6, 7.
Hep aynı reklam.
Abi 6x'i bir açtım, kör oldum ya.
Ya kardeşim.
Abi kör oldum ya. Beni doktora götür.
Ha dur verdim tamam.
İki takımın da çoğunluğu hayatta. Daha doğrusu hepsi hayatta. Tüm oyuncuları hayatta.
Hop.
PN ekibi Quattralar şimdi harekete geçti.
Hüseyin. Bence birincilik gelmez.
Quattralarda da 3 kill var.
Evet, direkt banla.
Quattra bu maçta da güzel bir skor elde etmiş gibi görünüyor.
<laughs>
Çünkü 5 takım kaldı geriye. Oyun çok hızlı eridi. Çok hızlı bitecek gibi görünüyor.
İşte bu yüzden sub modu alıyoruz bak. Geldi mesela. Moral şey yapmayın arkadaşlar. İnsanların moralini bozmayın.
Yukarıdan Salih. Salih'e doğru atışlar. Salih'in karşı atışları. Şimdi MP'ye doğru isabetler. MP yerde. Salih çok güzel düşürdü rakibini. PN ekibinin önünü kesmiş olabilir bu atışları. Ve kili çekmeyi başardı Vera Salih. Yukarıda CSR Fury mücadelesinde bir kişi yerde. Bombalar çekildi. Mr. Joben pişirdi bombasını ve gönderiyor şimdi. Arka arkaya CSR'lerin üzerine düşen bombalar var. Asil Türk oyunun dışarısında kaldı sanırım. Evet, Asil Türk'ü çektiler. Sol tarafta Quatra ekibi riskli bir konumda. Quatra, Hüso, Engin ve Quatra. Ersin Yekin. Zion Viezi var. İleride Vera Salih. Hüso'yu gördü şimdi Vera Salih.
Uçarak gelenler hayatta kaldı büyük ihtimal ya orada.
Hüso'ya doğru baktı.
Tahliye ile.
Almış olabilirler belki abi.
Aynen bu kilisedekiler onlardı galiba.
Ondan emin oldu.
İki ekip var çünkü bu kısımda.
Herkes birbirine karşı
Hatta 3 ekip yan yana burada. Ha.
sıkı bir mücadele içerisinde bir bomba hazırlığı var.
Burada bir tane kill kaçtı ya.
Bombayı çekti ve gönderdi Vera oyuncusu.
Adam baygındı.
Bunlar burada iyi
Çekemedim onu.
Seken
Başkası aldı.
yaşamış.
bomba Hüso'nun tam arkasına düşebilir.
Bak şunu, bu kaçtı.
Hüso gelen bombayı gördü ve siper aldı ama bir takım arkadaşı oradaki bombadan kaçınayım derken yerde kaldı. Vera ekibinin baskısı yoğun. Fury'nin baskısı yoğun.
Aa biz...
Mr. Joben'i görecek şimdi Hüso.
Ha Ufuk sen burayı mı aldın?
Mr. Joben'e atış denemesi ama isabet yok. Önündeki kayaya çarpıyor
Çekemedim abi.
Ha.
mermiler. Yeryüzü şekline çarpıyor mermiler.
Başkası aldı onu.
Yunus. Alana doğru bir rotasyon olacak. Yunus ilerledi. Evet, Yunus durdu. Hüso var ilerisinde, sağ tarafta rakipleri yine.
Yunus tam karşında.
Yoğun bir mücadele devam ediyor. Flexible burada. Sol tarafta Joben yerde kalıyor. Tahir.
Hayır, Ersin Yekin'le karşı karşıya kalması an meselesi, iki takımdan da çok kişi yerde. Ersin Yekin'in atışları. Kenzi'yi kurtarmak isteyecek Tahir. Hayır. Hayır, Kenzi'yi siper ediyor kendisine. Ersin Yekin'in atışları devam ediyor. Fury yerde kalan Mr. Joben'i Kenzi ile takaslamak isteyebilir. İki takım da bu takası kabul etmek durumunda olabilir.
Aa, o da molotof almış Ufuk.
Quatra ekibi oyunun dışında.
Evet.
Aşağı tarafta Zion ekibinden, daha doğrusu PN ekibinden oyuncular
Aa, adam da... Ulan adam yanına attı molotofu galiba.
Atamamış.
bastırıyorlar.
Sekmiş herhalde aynen.
Atamamış, evet.
PN Rush sol tarafında bir oyuncu. Flexible'ı şimdi gördü.
Ya da o senin molotofun ya abi.
Flexible ve takım
Atamadı o. Onu sana
Ha.
arkadaşı Yunus birlikte atış yapmışlardı.
bayıldı.
Burada PN Rush yerde kaldı. Zion Vizi. PN Rush'ın yanı başında
Bak bunun canına baksana, bunun da canı yok ha.
Ya helal lan Yunus.
Evet.
CSR'ye atışlar gelmeye devam ediyor Ersin Yekin'den. 4 kill var Fury'de.
Hiç çıkaramadık baksana.
Tahir Cesur. İki takım da yerde kalan oyuncularını kaldırıyor ama Tahir Cesur artık tek başına.
Çukur bölgedesin ya, göremiyorsun ki. Nereden çıksak arka bak, şu tepe bizi sıkıyor.
Bu oyunu üçüncü bitirmek istemiyor Tahir Cesur.
Ev tarafı beni tarıyor.
En azından ya soldaki PN ekibini alacaklardı.
Kilise beni tarıyor. O çukurdan yapamazsın.
Tahir Cesur'un spreyleri, Yunus'a atışları var.
O kili alamıyorsun.
PN ekibi oyunun dışında. Tahir Cesur şu an ikinciliği oynuyor. Belki de birinciliği oynuyor. Şimdi göreceğiz. Ersin Yekin'e isabetler, Flexible'a isabetler ama Yunus maçı bitirmeyi başarıyor ve Fury ekibine 6
İyiydi.
7 kill'le birinciliği kazandırmış oluyor. CSR'de 5 kill var.
Çıkmadı oradan valla.
PN'de